Herkese merhaba arkadaşlar. Yağız Topaloğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de bir günlüğüne polis oluyoruz arkadaşlar. Bakalım akşama kadar neler yapacağız. Bir tık manyak bir kornamız var ama olsun. F5 hemen şuradan. Lan F4 ne alaka? Aa, şu F4'ten çakarları açalım mı? Bir dakika. Bak şimdi. Çakar hangisi? Tam hatırlamıyorum. Hocam Renault Tıra bak lan. <laughs> Helal lan. Lan kanka çarpma. Aha çarptı. Ceza yazıyorum hocam sana. Bir dakika. Ananı biz de çarptık. Bir dakika hocam. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey var hocam. Bir dörtleri bir yakalım. Şu sıfır kamerasını da bulacağım bir ara. Önce ne yapıyorduk lan? Lan bir şey yapacaktım bak. F5 ha. Tamam şimdi hatırladım ne yapacağım. Ön tepe çakarlar açık olsun. Aa, sirenleri yanmıyor bunun. Lan. Oğlum. Kazık yedik ya. Neyse siktir et. Tamam lan ceza meza yazmıyorum geç. Bir dahaki videoda sıfır kamerası daha gerçekçi şeyler yapacağız arkadaşlar. Oğlum anasını satayım. Araba o kadar şey ki ışıklar da görünmüyor. Bir de ara şöyle arabamızı inceleyelim. Arkadaşlar videoda konuşmazsam kusura bakmayın çünkü şu motor sesine vermişimdir kendime herhalde.
Bu arada Florida polisi skin'i vardı sadece. Hawaii olsaydı Hawaii yapacaktım. Kendimi sattım. Şimdi şunu öğrendik. Araba drift atıyormuş. Yok, atmıyormuş. Atmıyormuş arkadaşlar. Hop. Şöyle 7, 2. Şu güzelliğe kaptırıyor insan kendine. Evet, arabayla rahatlıkla 200'ü görebilirsiniz. <laughs> Hocam hasarın 100 olması gerekmiyor mu ya hocam? Ne oluyor? Mesela öyle bir yuvarlanmada ben şu an arabanın içinde ölmüştüm yani. Gerçi benzine ihtiyacım yokmuş. Tamam, devam ki. Ya arkadaşlar, zor yollar modu yükleyecektim. Yüklediğim her harita modunda hangisi olursa olsun beni oyundan atıyor. Ne bileyim hani sinir oldum artık. Mod falan yüklemeyeceğim harita olarak. Anladınız mı? Birkaç kere daha denerim. Olmazsa da hani bırakırım artık harita modunu. Rahat bırakırım yani harita modlarını. Çünkü hiçbir harita modunda olmuyor. Evet. Yollar boş. Şimdi diyeceksiniz sen nasıl polissin? Arabayı yuvarladın anasını satayım diyeceksiniz. Aha da hop şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim polisim. Bu benim son videom diyormuşum <laughs> bu arabayla. <clears throat> Çarpma lan. Şimdi arkadaşlar şunu istesem yapamazdım mesela bak.
Evet, görüyorsunuz ki artık ben polis olmayı bırakıyorum. Arabanın ağzına sıçtık sonuçta. Şu an direkt şeyden devam ediyorum bu arada, klavyeden. Yani direksiyondan niye devam etmiyorum, geri zekalı mısın derseniz değilim ama. Evet. Araba diyor ki siktir git artık diyor. O yüzden biz de tüyelim. Mercedes'in ikisinden birini alalım. S-Class daha güzel, tamam. Ya bu Mercedes'in S-Class veyahut da Maybach falan çok güzel ya. Onlarla da şu Maybach falan Mercedes serisi S serisi video gelsin mi? Ya da ne bileyim hani Mercedes, az sonra bir tane daha Mercedes var, ona da bakacağız. Dodge vardı. Bir de BMW A60 var arkadaşlar. M5, ona da bakacağız. Bakın bu araba daha çekici bana göre. Bak bak sesi dinle. Şuradan geçip de gidelim. Niye derseniz niyesi yok hocam. Daha güzel yani, bir daha o dönüş yapmak zorunda kalmıyorum. Vay anasını satayım. Bari girek de uyuyak oğlum şurada ya. Heh. Hey Mercedes diyormuşum. Bir bakalım mı arkadaşlar modification'e? Bir kere yükledim, sonra harita modları hani olmadığı için oyunu sildim. Şurada çok güzel tekerlekler vardı. Kırmızı bu arabaya yakışıyor mu? Söyleyin siz de hani söyler. Şu yakışmıyor bir kere. Bu belki. Black iyi bu arabaya. Özel mi? Özel renk, özel renk. Siyah. Mafya paketi olsun diyormuşum. Aşiret paketi falan. Ama o Passat oluyor genelde. Hocam yapma şunu işte ya. Oyundan atması var ya, vurasım geliyor iki tane bilgisayara. Bekliyoruz şu an, evet.
Siktir et Steam envanterini. Hiç umurumda değil benim Steam envanterim. Şerefsiz oyun ya. Aman bırakın. <laughs> Esnedim, kusura bakmayın. Şu M5'e 60'ı mı alsam ya? Alayım mı? Dur, önce S-Class'ı deneyelim, sonra alırız. Dodge'yi götürelim. Dodge'u götürelim. Dodge ne? <laughs> Dodge'u götürelim. Şeyi alalım. Mercedes. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim var. Bu arabayla uçarız yani bu şarkıyla. Yağız Topaloğlu fazla gaza gelince. Aa, direksiyonlar buradan değişiyormuş lan. Şunu çok beğendim arkadaşlar. Bak bununla yapacağım. S, D, dur. S, D ne biliyor musunuz? S, D koyalım hatta. 9, 32. Şimdi arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Steve ve Danny demek. Hologram. Siyah koyalım ya, bir şey olmaz. Ne olacak zaten? Koku tamam. Aynadan koku da koyduğumuza göre. Daha sonra arabanın rengini siyah çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. <coughs> Class Black Guard Edition.
Hocam yeter ama da. Aa! Hocam delirmek için açmadım ki ben videoyu ya. Allah Allah. Aa, kafayı yiyeceğim abi. Ya siktir git, BMW'yi alıyorum ama modlar zaten hasarlıymış demek ki. Yeter abi, bu ne ya? Sıçarım kırmızısına da siyahına da beyazına da mı? Tövbe estağfurullah ya. Bu ne oğlum ya? Sıçtırmayın oğlum ağzınıza. Siktir git kardeşim şuradan ya. <coughs> Heh. Tamam, şimdi sakinleştim bak. İnsan Polat Alemdar'ın arabasını alınca sakinleşiyor. <laughs> Hocam demişim. Arkadaşlar ben küçükken çok Polat sever bir insandım. Hala küçüksün diyebilirsiniz. Ama artık ergenlik neredeyse bitti bile. <coughs> Bir de bu araç için bakalım arkadaşlar tamirata. Ya büyük ihtimalle çok bir şey yok hani ama. 6 vites standart. Aa bak ben bunları bilmiyordum. Krom mu değil. Krom mu değil. Das panjur arması ne onu anlamadım. Neyse. Oğlum Mercedes'in tekerlekleri küçük müymüş lan? Hayır. Az daha uğraşırsam oyun bir daha çökecek bu arada. Aa, o ne lan? <laughs> Neyse ben uğraşmak istemiyorum. Bir daha oyun çökmesin. <coughs> Öleceğim. Kırmızı far daha güzeldir hocam. Tamam, bu arabanın çok bir modifiyesi yokmuş yani öyle. Ha, bu direksiyonda bir değişim seçeneğimiz olsa keşke ya. <laughs> Oğlum direksiyonu söktük. Yani bu arabada çok bir şeyimiz yok hani.
Kiminin calı, kiminin malı kardeş. Devam edelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bir koydum 52 hasar. Polat'ın aracını da çarpmazsın diyebilirsiniz şimdi. Yapacak bir şey yok hocam. Eğer o modların daha güzelini bulursam ve çalışırlarsa onları yükleyeceğim, çalıştıracağım. Olmazsa da canınız sağ olsun. Allah da belasını versin. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar arabaya. Hocam bu ne? Bu ne güzellik. Anasını satayım, çalışmıyor araba. Şimdi F7 Enter, tamam. Anam anam. Oy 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 oy. Arkadaşlar şey duruyor hala. Adı nedir? Need for Speed Most Wanted duruyor. Onda gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Az sese bakar mısın? Mannheim'den çıkalım artık, bıktım.
Arkadaşlar arabaya odaklandım şu an. Güzel sürdüğümü sanıyorum. Hissediyorum daha doğrusu. Oğlum bu nasıl bir yol? Oğlum. Bu arada arkadaşlar halk otobüsüyle de video gelecek. Bir tane vardı modu. Onu da yüklersek. Şu arabanın sesi size bir de tedavi etsin arkadaşlar. Tamam, boş otoban. Ay, otoyol. 200'de yavaştan uçarız yani burada. Uçtu! <laughs> Hiç mi hasar yemedik lan? Şoför Bran, Allah belanı versin. Eksi 23.571 dolar şey getirdi bana göt. Kovuyorum işten şerefsizi. Şimdi racon kesmiyorum, kafa kesiyorum diyerek şurada bir yanlayalım. Racon kesmiyorum, kafa kesiyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum araba şey uçtu, tarla uçtu. Hocam böyle durma. Şimdi bu diferansiyel boku ne işe yarıyor? Neyse evet. Sonuç olarak böyle bir şey çıktı ortaya. Arkadaşlar. <laughs> Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.